Oğlum herkes bir şey yaparken tersini yapacağım bu dünyada.
Herkes düşüş beklerken. Onu zaten zamanında yaptım. Onu zaten zamanında yaptım. Orada da çuvalladık.
O da mı olmadı?
Ya abi yapay zeka destekli valla.
Açıldı mı şimdi Amerika?
Birazdan açılacak. Bak 16.30. Abi bizim kalan son para bu. Zaten seviye şeye düşünce %50'nin altına düşünce pozisyon kapanacak. O da bizi batıracak.
O kapanıyor gidiyor öyle ha. Yani o
Kapanırsa gidiyor. Paran olması lazım da. Abi para ekle ekle dayanmıyor ki.
sonradan düşerse gene geri gelmiyor mu?
Abi bunda gelmiyor. Bu lanette gelmiyor.
Bir de gidiyor. Ya amına koyayım ya. Oğlum sen bak orayla
Yani bak birazdan açılacak. Güme gitti.
pozisyonun varsa kapat git sikerim öyle şeyi.
İşte kapatamıyoruz abi. Hepsi içeride olduğu için kapatamıyoruz. Lanet bir sistem. Artı açıyorsun eksiye gidiyor. Eksi açıyorsun artıya gidiyor. İkisini de açıyorsun ortada takılıyor. İşte kıpırdamıyor sağa sola. Böyle saçma bir şey var ya.
Bayrağın gözünü seveyim o zaman.
Ha.
<laughs>
Aynen öyle. Ha kapandı.
Ne oldu?
Kapandı işte. Bildirim geldi. Para bitti diyor yani senin anlayacağın.
Geçmiş olsun başkan.
Hala kapanmadı mı lan?
O ne biçim şeymiş amına koyayım ya. Tam kumarhane ya.
Ya uyarı geliyor. Nereden teminat ekleyeyim? Para mı versiniz pezevenkler? Hala açıklıyor pezevenk. Hala açıklıyor. Onun içeride varlıktan 300 dolar kalmış. O da eriyor.
Oh.
Yok abi kapatayım bunu da ben elle kapatayım. Kalan 290-300 dolar neyse artık
Dursun kenarda diyor ne?
yapacak hiçbir şey yok abi. Şunu bir kapatalım bir kere.
Şimdi kapatıyormuşsun düşüyormuş. <laughs>
Yapacak hiçbir şey yok abi. Şimdi bir de bu doğru düzgün göstermez. Çerezleri temizlemeden de kendine gelmez.
200. Lanet olsun, da kapat. Bak kapat diyorum, kapatmıyor.
Kapatamazsın diyor ha.
Anca kapat.
Para kaldı mı?
Para kalmadı abi. Kalmadı. Bir tane AMD açar mı? Onu da açmıyor. Yapacak bir şey yok. Bu kadar. Baktık.